Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba, ben Kaan ve bugün bugün ne yapıyoruz? Gene ne yapıyoruz? Abi unuttum ismi. Abi unuttum ya ismi. Evet. Şaka şaka unutmadım. Metro iki bin otuz üç Redux adlı oyunu oynuyoruz. Şaka şaka unutmadım ismini. <laughs> Ben bazen böyle şaka yapma, yapabileyim, yapabileyim ben böyle bazen. Ya bazen böyle şakalar yapabileyim. Şimdi bu defa Epic Games'te ücretsiz olan Metro iki bin otuz üç Redux adlı oyunu oynuyoruz. Epic Games'te ücretsiz olan. Hatta şöyle bir göstereyim. Evet, şu an Epic Games ana sayfasındayız. Şimdi ücretsiz olan oyunu göstermek istiyorum. Şimdi oyunu nasıl alabiliriz? Şimdi Epic Games yüklü olması gerekiyor. Bir de hesap olması da gerekiyor. Bu da ücresiz oyunlar yazıyor. Bu da daha fazla görüntüle diyoruz. Nerede, nerede, nerede? Neyse, bu da yok. Yani ücretsiz, yani ücretli olmuş. Hatta şunu atalım. Şu anda sekiz lira olmuş. Yani ben bunu ücretsiz aldım aslında. Yani ücretsizken aldım. Yani oyunda böyle bir şey. Yani oyun aslında ilk çıkış piyasası iki bin on dört olması lazım. Ama güzel hakikaten oyun. Şu an uygulama, yani oyundayız. Gördüğünüz gibi. Şimdi oyunu bir inceleyelim. Options ayarları bir inceleyelim. O zaman müzik sesini kısabiliyoruz. Mesela ben bunu kız, kıstım. Şöyle oyun ayarlarına gelirsek. Buradan zorluk var. Yani kolay yok maalesef. Normal var. Normal veya zor. Yani kolay olsaymış güzel olurdu. Yani kolayca oyun oynamayı, yani nasıl diyeyim, zorluğu kolay olan oyun oynayan oyuncular için yani kötü olmuş yani. Yani kolay modu seven oyuncu için kötü olmuş yani. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Hmm.
Burada metin dili var. Yani dil diyeyim kısaca. Burada İngilizce var. Ben bunu niye inceliyorum ki? Ne bileyim, öylesine diyorum işte. Öylesine diyorum. Neyse. Burada da ayarlar var, video ayarları, grafik. Çöz, yani kalite low. Başlayalım videoya artık. Şimdi buradan, ha bu arada videomuza geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Like atın, abone olun. Yani belki yüz elli abone de veya iki yüz abone belki daha güzel şeyler yapabiliriz. Evet, şimdi oyun tarzını seçelim. Survival, yani hayatta kalma. Tamam. Başlıyoruz, normal diyorum. Ben önceden oynadım. Girdim ama şu silah nişanlama işini pek çözemedim la. Çok yavaş nişanlamaya başlıyor.
The tunnel grew colder. Miller and I were close to the surface.
Ben bu arada geçiyorum video uzamasın diye. Buralara geçiyorum.
Hey, Artyom.
Gene atlıyorum bile oyun yani.
When you left your home station, did you ever think you'll end up in a place like this?
Ben bu karakteri halen hatırlıyorum. İşte ben konsollarda Metro Exodus oynamıştım.
Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell.
Ben bu karakteri halen de hatırlıyorum o zaman. Ee, ne yapıyoruz biz şimdi? Ola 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 ola. Düşüyorum düşüyorum, yardım etsene la. Ha diyor mu, tamam özür dilerim.
What?
Ulan nereden nasıl düştü oradan ya?
We'll have to get through the military outpost to reach the surface.
Yuh ya yuh.
Shh, тихо, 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 тихо. Something's moving in the next room.
Şöyle.
Open the gate. Is always breaking down. Use the auxiliary hand system to open the gate.
Yanında C S G O videosu çekebileyim. Tabii çekebilirsek. Ya bazen ben ne zaman sekiz veya yedi gündür video çekmiyorum nedense. Yani sekiz gündür video atamıyorum.
Artyom, check those crates for ammo and medpacks.
Atamıyordum.
Ready, Artyom? Follow me.
Heh. Bekle ben ne yapayım? Ben ne zaman sekiz gündür video atmıyormuşum ya.
Okay. Up we go.
Ya bazen geciktiğim için kusura bakmayın. Yani bazen böyle gecikebiliyorum bazen. Ya o yüzden kusura bakmayın.
Mm-hmm. Seems like nobody's home.
Şey, bir dakika.
Before we leave the surface, put your gas mask on. Without it, you'll be like a goldfish outside of water.
Evet,
We're almost there. Listen. It's very close to the tunnel.
evet. Başlıyoruz artık. Ve inşallah buradan sağ salim kurtuluruz ümidiyle.
Grab your weapon! Thank you. My God.
Haydi la. Geliyor geliyor, saldırsana.
Ama bu arkamızdan gelmesin. Yani arkadan gelebilir çünkü. Ben de geliyorum, geliyorum ben de.
Give it a pull. Okay, Artyom, let's pull together. You ready? Pull! Anuka! Anuka!
Sonra açabildik kapıyı la.
Let's move out.
İşte sistemi en çok zorlayan yere geldik. Sistemi en çok zorlayan yere.
And here it is, Matsushka.
Şimşekler, fırtına.
Our
Bak en zorlandığımız kısım bak.
Come in, Ulman.
Come in. Over. You're coming through loud and clear. Over.
We're at the tower. I repeat, we're at the tower. Did the group move out? Over.
Now that's affirmative. We've made contact. They should be in the vicinity of the tower now. Over.
Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower.
Oluyor, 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 yavaş lan yavaş.
Glad to see you, Colonel. Did you hear that? Listen. What the hell is it?
Eğer daha çok böyle tarz oyun videoları gelmesini istiyorsanız like atın.
Form a circle!
Yani ben kanalda her türlü oyun videoları çekiyorum kanalda her türlü. Yani konsol, bilgisayar, Android, konsol ve bilgisayar ve Android ile ilgili her türlü oyun videosu çekiyorum.
Okay, okay. Looks it's gonna be tougher than the library.
Çok iyi yani. Hazır mısın? Saldıralım zaten. Oluyor, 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 oluyor. Ya ben neye kaçacağım? Bir dakika, ben nasıl öldüm? Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir saniye oğlum, bir saniye bir gidin lan. Ya ben sizden korkmuyorum. Korkmuyorum ben sizden. Yani beni korkutmayın. Yani beni boş boşuna korkutmayın oğlum. Bak öyle sizin beni korkutmak için öyle numaraları yemem ben öyle. Öyle elle sallama olmuyor canım. Öyle C V parmaklı elle saldırmakla olmuyor çünkü. Elle saldıramazsın. Yani illa bir silah olması gerekiyor. Lan ne? Lan ne kükrüyorsun sen de? Allah Allah.
Life was never easy in the tunnels, but it was our home.
Biz sanki çok korkuyoruz ya. Ben sanki korkuyorum ya.
There was comfort in its routine.
Buralara da geçiyorum video uzamasın diye. Nereye geldik şimdi biz? Ulan ne zaman YouTube, YouTube'da yokmuşum da. Ne zaman da video atmıyormuşum. Bu normalde Epic Games'te ücretsizdi. Ama bugün ücretsizliği bitti herhalde anladığım kadarıyla.
Artyom! <laughs> Awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on. Let's go, Artyom.
Peace, disease. I've been through worse, and I'm not giving up.
Bu arada sesimi webcam, webcam'ın,
Alex.
Yes, Nikolai?
webcam'ın mikrofonu ile kaydediyorum sesimi.
The station can't survive much longer if these attacks don't stop.
Yani webcam modeli A dört Tech.
What more can we do?
Yani markası aslında A dört Tech. Modeli P K altı yüz otuz beş M herhalde. Ya ben sesimi bunlar ile kaydediyorum.
We'll see what Hunter says.
Webcam ile kaydediyorum normalde. Yürü yürü, bekliyorum. Geliyorum, yürüsene.
Hello, Artyom.
Hello.
Another patrol was attacked last night. The hospital's full.
Sen dolandırıcı
The situation's under control.
Let's go, Artyom.
Hazır mısın?
No visitor.
Pieter!
Leave him alone. Oh, that's you. Alexei was in the battle. Has anyone seen him? The captain said he was okay, but... Come on, Alex. Hope he's alive. Hello, Artyom.
Hello. Merhaba, pardon. Neyse fark etmez. Bu ne?
How are the wounded?
Ne diyor? Neyse.
Not much improvement. Two died this morning.
Adam ne hale gelmiş ya, baksana bu adam ne hale gelmiş böyle, baksana aga.
The Dark Ones do not kill outright. They damage a victim's mind.
Ne hale gelmiş burası.
Sooner or later, this leads to death.
Ne hale gelmiş burası ya.
Can't reach.
Sana.
Wait.
Evet, şimdi hazırlanıyoruz. İşte bizim en zorlandığımız kısımlardan birisi. Şimdi silah bulmamız lazım ilk önce. Bekle bir. Ben ilk önce bir silah bulayım. Çünkü bu konularda biraz acemiyim sayılırım.
It's Hunter.
You do not bark. Open the damn gate!
Açmayın kapıyı, açmayın. No. Ha, sen mi? Gel. Ben de
Welcome to Exhibition, Hunter. Thanks. Now close your gate.
It's been a long time, Hunter.
Good to see you, Alex.
neye geldik?
Hello, Artyom.
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
doksan dakika.
Not much. Most of what I hear is about the exhibition and the undead infesting your tunnels.
Ya havaalanına boşluklardan her an gelebilirler yani şu an. Bir silah bulsak ya. Şimdi buraya niye geldik? Acaba şimdi.
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall.
Kardeş bir dakika. Şu an silah bulmakla şu an uğraşıyorum.
These are not the usual mutant creatures. This is something else.
Allah.
Much worse.
Yine ses geldi.
Dark ones.
Yine ses geldi. Diğer ses geldi.
Well, whatever name they are, my order has a model.
Buradan oldu mu?
If it's hostile, we'll kill it.
Allah Allah.
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter and I...
Alex, we must stay here and defend the hall.
Açmayın.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
Ya ben nereden silah getireyim şimdi? Allah Allah.
Artyom, get a weapon! Damn it, they never come this far into this station.
It's the hospital. They smell the blood.
Ya ben nereden silah getireyim şimdi arkadaş? Allah Allah, geliyor geliyor. İçeriden kaç geliyor. Aa, geliyorlar. Bak, açıldığına göre kesin buradan gelirler. Aha, gelecekleri zaten belliydi. Burası açıldı ve buradan gelecekleri zaten belliydi. Hem yerden gelecekleri belliydi zaten. Ya ben nereden atayım atacağım bir dakika. Geleceğim şimdi ben. Ha, buldum sonunda silah be.
Artyom, are you all right?
Oh. Sonra silah buradaymış la.
Of course. It's a dead eye shot, this one.
Lan ben ne diyorum?
No dark ones here.
Yok diyorum.
Just the usual tunnel trash.
Haklıymışsın kardeş valla, kusura bakma.
Even when you don't see them, the Dark Ones are there. Fear. That's their weapon.
Ne oldu? İşte böyle ağzınız açık kalır böyle.
That's what made the New Solaces run through the tunnels like rats.
Ne oldu? Allah.
The Dark Ones are not simple.
Mutants. They're Homo novus, the next step in evolution. You've heard about survival of the fittest? Guess what? We lost.
What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter.
Bu nasıl çıkmayı başardı ya?
I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws.
Buradan nasıl düşmeyi başardı acaba?
And I'll take more than a few of your Homo novus with me to hell.
You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. Ten soldiers trained in combat. Bodies broken, their minds gone.
Yani aynı zamanda böyle
They destroyed the underground pumps!
ya ben aslında her türlü oyun videosu çeken bir kanalım. Yani kanalda oyun bölümleri, yani oyun hikaye bulunuyor bazen kanalda. Böyle tarz oyunlar vesaire. Ne zaman da video çekmiyormuşuz da. Ya Epic Games'e ücretsiz diye, yani aslında iki, bir gün önce indirmiştim oyunu, bir gün önce. Oyun aslında yirmi dört veya yirmi üç Aralık gibi indirmiştim oyunu. O zaman ücretsizdi diye hatırlıyorum ama
The devil knows what's happening out there beyond your perimeter. I must go and recon the situation.
yani bu ücretsiz olduğu için yani ben de bu oyunu incelemek ben de bu oyunu incelemek istedim.
Listen carefully, Artyom. If I'm not back here by morning, you must get to police station and find a man named Miller.
Yani nasılmış, güzel mi diye. Hazır ücresiz iken.
Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels.
Yani ücretsiz iken ben bu oyunu incelemek istedim.
Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down. If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated. Understand? Hunter did not return. It wouldn't be
Burayı da geçiyorum.
Паровоз, не стучите колеса.
Buna çekeceğimiz, bu oyunlara çekeceğimiz bir sürü bölümler var.
Кондуктор, нажми на тормоза. Finally!
Lan kim şarkı söylüyor?
Taking your time as usual, huh? All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh? Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, бежит налет.
İsmini çalmıştı ama nerede?
Hey, that's some nice music.
Neyse ben bu videoyu bitireyim artık.
Uh, where did you get that record?
Evet, şu an bir ilk bölümü inceledik.
Got it from a ranger for a ton of ammo.
Bununla ilgili bir sürü bölümler gelecek.
You're sure you don't regret getting it?
Ve videoyu burada artık sonlandırıyorum. İlk bölümü oynadık. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.